Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyuşmazlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur? Salona giren 3 kişi bir süre ayakta bekledikten sonra ön sıralardaki koltuklara oturdular. Oturdular fiili bu cümlenin yüklemidir. Oturan kim? Salona giren 3 kişi. Bu ifade cümlenin öznesidir. Gördüğünüz gibi öznenin içerisinde sayı var. Öznesinde sayı olan cümlelerin yüklemlerinde onlar anlamına gelen üçüncü çokluk şahıs eki kullanılamaz. Kullanılırsa özne yüklem uyuşmazlığı olur. Dolayısıyla bu cümlenin yükleminde üçüncü çokluk şahıs eki kullanıldığı için bu cümlede özne yüklem uyuşmazlığı var. Bu cümleyi geçiyorum. O yıllarda hepimiz müzik dergilerini takip ediyor, edebi dergilerle ilgilenmiyorduk. Takip ediyor ve ilgilenmiyorduk fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Bu yüklemlerden birincisi olumlu, ikincisi olumsuzdur. Takip eden kim? Hepimiz. Bu ifade birinci yüklemin öznesidir. Bu özne birinci yüklemle uyumludur ancak ikinci yüklem olumsuz olduğu için bu yüklemle uyumsuzdur. Yani hepimiz takip ediyorduk ifadesi doğrudur ancak hepimiz ilgilenmiyorduk ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla olumsuz anlam taşıyan ikinci yüklem için olumsuz anlam taşıyan bir öznenin kullanılması gerekir. O da hiçbirimiz belgisiz zamiri olur. Gördüğünüz gibi bu cümlede hepimiz öznesi birinci yüklemle uyumlu, ikinci ile uyumsuzdur. Bu da özne yüklem uyuşmazlığıdır. Bu cümleyi de geçiyorum. Yöneticiler daima adaletli olmalı, birilerini kayırıp diğerlerini görmezden gelmemelidir. Arkadaşlar bu cümlede özne yüklem uyuşmazlığı ile ilgili bir hata yok. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer cümlelerimize de bakalım. İhtiyaç duyduğumuz zamanlarda ne siz ne de yakın akrabalarımız yanımızda oldular. Bu cümlede geçen ne siz ne de yakın akrabalarımız ifadesinin tamamı siz dediğimiz ikinci çoğul şahsı karşılar. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi oldular değil oldunuz olmalıdır. Yani bu cümlede de özne ile yüklem arasında uyuşmazlık var. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Arkadaşlarımızın hiçbiri kütüphaneyi düzenleme işinde bizlere yardımcı olmadılar. Yardımcı olmadılar fiili bu cümlenin yüklemidir. Yardımcı olmayan kim? Arkadaşlarımızın hiçbiri. Burası cümlenin öznesidir. Arkadaşlar hiçbiri belgisiz zamirinin özne olduğu cümlelerde yüklem üçüncü çokluk şahıs eki alamaz. Dolayısıyla bu cümlenin yükleminde üçüncü çokluk şahıs ekinin kullanılması özne yüklem uyuşmazlığına neden olmuştur. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.